Ege, ne yapıyorsun anneciğim? Arabalarını mı yıkıyorsun? Sarı arabanı mı yıkıyorsun? Evet, orada da bir arı geziyor.
Ana var değil böcek.
Kocaman bir böcek. Dur, gidiyor gidiyor, tamam, yok bir şey. Arı o, büyük arı. Hı hı.
Bun abi didoş.
Evet, büyük arı geldi. Oraya kondu.
Kahverengi.
Uçuyor kocaman arı. Bak. Kocaman arı şimdi sokacak bizi. Heh, gitti. Ege, ne yapıyorsun anneciğim?
Ay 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 ay.
Yeşil arabanı yıkar mısın?
Anne bu yiyecek beni.
Aa, bunun pis bunun.
Pis mi olmuş o? Tamam, yıkayalım güzelce. Yeşil arabayı da yıka. Aa, araba gidiyor. Su götürüyor arabayı. Hayır, geri geldi. Ege yakaladı. Aa, araba gidiyor.
<laughs> Ay.
Aa, nasıl alacaksın şimdi onu? Dikkatli ol. Alamadın mı? Çok mu yüksek? Araba çakıldı oraya. Ah, yeşil araba da gitti. Nasıl alacağız onları? Evet, aferin sana. Hop. Yeşili de al. Aferin sana.
Aa.
Hop. Evet. Suya girme. Aferin sana Ege.
Neden?
Suyun içine girmeden git, tamam mı? Taşlara bas sadece. Hop. Evet. Yeşil araba yıkanıyor. Ay. Sarı araba da yıkansın. O da yıkanmak istiyor.
Ay.
Ah, yeşil araba uzaklaşıyor. Evet, oradan tekne geçiyor.
Da da da.
Yeşil araba yıkanıyor. Sarı araba da yıkanıyor. Ah, sarı araba gidecek mi gene? Kaçmasın. Ah, gidiyor.
Çivar.
Ah, ne var?
Çivar.
Çöp var, evet. Su var biraz, yapraklar var suda.
Hey.
Atacak mısın? Hadi at bakalım Ege.
Hadi ya.
Aa, yeşil araba düştü. Yeşil araba bıcı bıcı yapıyor. Ah, düştü. Sarı araba nerede? Sarı araba. Hadi sıra sende. Oo, banyo yapıyorlar. Ah, uzaklaşıyorlar. Ege, yakala onları. Evet, aferin sana. Ah, yaprak geldi, at.
<laughs> Aa bak.
Evet, sarı araba geldi. Evet, yaprak mı var? Yaprağını at. Evet. Kurulanmayacak mı bu arabalar? Kurulanmayacaklar mı Ege? Nereye park edecekler peki?
Bilmem.
Ama bir yere park etmeleri lazım. Aa, sarı araba uzaklaşma. Aa, kavga ediyor bunlar. Etmesinler kavga. Ah, yeşil araba düştün. Çöp oldu.
Ya.
Ah, yeşil araba uçurumdan yuvarlandı. Hayır, olamaz. Yeşil araba çabuk çık. Aa, sarı araba da uçurumdan yuvarlandı. Hayır, olamaz. Aa. Aa, düşme suyun içine. Tamam. Hayır, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Ayakların suya giriyor. Heh. Evet, çok güzel. Evet, sarı araba. Yeşil araba yıkanıyorlar. Hadi bay bay yap Ege. Bay bay yap bana. Ah, alamadın. Ah, gidiyor, gene gidiyor. Eyvah. Ah, bu sefer içine gireceğiz herhalde. <laughs> Dur, dur. Hayır Ege. Yok. Heh, bu tarafa geç. Evet.
Abi.
Tamam, alacağım.